Ya verdiği
Çık şuradan ya, beni
Oğlum senin kafan oğlum
tepki
uğraştırma, çık şuradan.
siktir git amına koyarım senin ha.
Oğlum bir dakika.
Amına koydum çocuğu. Siktir git amına koydum.
Düzgün konuş, düzgün konuş. Bak şuradan sola dön, ana avrat dümdüz git.
Koyarım senin ha.
O tarafta.
Ne ana avrat oğlum o?
Oğlum sakin, bak sakin ol, polis yeri orası.
<laughs> Oğlum bak harbi. Oğlum
Polisler var. yüz elli beşi ararım.
lan siktir git amına koydumun Suriyelisi ya gel.
Ya ben götürürüm tamam valla.
götürüyorsun ya.
Oğlum ne götürürüm
Sen kimsin ya?
Yok.
amına koyarım seni ha.
Gidin hanımefendi, gidin lütfen.
Siz de mi gerçekten?
Lütfen gider misiniz?
Adamlığınıza...
Gider misiniz?
Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel ve farkındalık yaratan bir sosyal deney videosuyla karşınızdayım. Bugün daha önce Türkiye'de yapılmamış olan bir sosyal deney yapacağım. Eğer yapıldıysa da biz en iyisini yapmaya çalışacağız. Bugünkü videoda bana Ece arkadaşım yardımcı olacak. Ece, kanalıma hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben gidiyorum insanların yanında oturuyorum. Bankta yanına oturuyorum. Ondan sonra ben otururken Ece geliyor ve o sırada Ece kapalı olduğu için ben onu dışlamaya başlıyorum. Ya Arabistan'da mı yaşıyorsun? Bu ne hal? Hangi çağda yaşıyoruz? Taş devrinden mi kaldık vesaire gibisinden. Bakalım Müslüman devletinde böyle bir videoya ne tepki verecekler? Gerçekten çok merak ediyorum. Sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Dilerseniz videoya geçelim. Geçmeden önce videoyu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Bu sadece bir roldür. İyi seyirler. Selamünaleyküm.
Var var mı?
Çakmak mı? Bakayım çakmak olacak.
Pardon, bakar mısınız? Bir adres sorabilir miyim?
Bir saniye bekler misiniz? Şöyle vereyim çakmak. Buyurun.
Bir adres soracaktım.
Niye bana soruyorsunuz?
Pardon, yanlışlık etmişim zaten.
Yok niye anlamadım. Siz hangi çağda yaşıyorsunuz?
Ne konuda?
Şu haline baksın ya. Ayıp değil mi abi ya?
Nasıl konuşuyorsun ya?
Efendim?
Nasıl konuşuyorsun?
Ne varmış benim halimde?
Yok yanlış bir şey söylemedim ki.
Emin misin?
Yok ben yanlış bir şey söylemedim ki abi, hayır şu.
Sen böyle mi terbiye aldın?
Efendim?
Sen böyle mi terbiye aldın?
Yok terbiyelik bir durum yok ki abi. Sen niye sinirlendin ki şu an?
Burada ileride git ışıklarda birine sorarsınız ya.
Sağ ol abi. Da bence önce bir terbiye öğren lütfen.
Yok ama Yok ama sen niye bu kadar te- sert tepki veriyorsun ki abi? Ben yanlış bir şey mi dedim?
Tamam uzatma biraz, sıkıcı hadi ya. Sen ışıklarda sor bacım.
Niye siktir git falan diyorsun ki abi? Yanlış bir şey söylemedim ki.
Uzatma istersen birader.
Yok sinirli bir insana benziyorsun anlıyorum da abi.
Işıklarda sor bacım sen birine.
Pardon, bir bakar mısınız ya? Adres soracaktım da.
Bana niye soruyorsunuz?
Niye, yanlış bir şey mi yaptım?
Ya hangi çağda yaşıyorsunuz kurban olayım? Şu başının başörtüsüne falan bak, bu ne ya?
Ne varmış benim başımın halinde?
Yok şu başörtüsüne falan bak, bu ne ya? Taş devrinden mi kaldın ya?
Ya özgür bir ülkedeyiz kardeşim.
Lan bak işine. Ya
Hayırdır yani?
Pardon, sen ne yapmaya çalışıyorsun?
benimle uğraşma. Efendim?
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Siz ne karışıyorsunuz?
Adres soruyor hanımefendi de.
Siz ne karışıyorsunuz? Siz açıksınız baksanıza, bunlar niye bu ülkede böyle geziyor?
Ya bu özgür iradesi herkesin, sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Tamam da bak yan...
Ne kadar cahil bir insansın sen.
yanlış düşünüyorsun.
Yaşından başından utan be kardeşim. Anan bacın yok mu senin?
Var.
Ee, ne bu tepki? Senin annene kardeşine yapılsa hoşuna gider mi?
Niye dışlıyorsun ki insanları şu anda?
Benim annem benim annemle kardeşim açık olduğu için yapmazlar. O ayrı mesele de.
Pardon, nereye gitmek istiyorsun?
Ben bu heykelini soracaktım ya.
Ya sen karışma ya, sen karışma. Oturur musun?
Ya bir susar mısın? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bir karışma, bir otur.
Ya sen ne? Ya,
Saçma hareketler yapma.
ya sen ne karışıyorsun ya?
Alo.
Hayırdır?
Yok sen ne karışıyorsun ya? Ben anlamadım ki. Tamam ben yardımcı olurum gerekirse.
Ya git sen ya, yürü git. Geleceğim. Şuradan düz gidersin sen şimdi. Ana yola çıkıyorsun oradan zaten.
Yok sen ya...
Bir kez de saygılı ol lütfen, bak kadına karşı şu an çok yanlış konuşuyorsun.
Hanımefendi bakar mısınız? Şu haline bakar mısınız?
Ne var halinde?
Ne var benim?
Lütfen.
Alışmışsınız insanların açık saçık bakmaları, kapalı olunca mı abes geldi?
Evet abes değil mi?
Açık saçık giyinse bakacağına gel canım ben seni götüreyim diyeceksin. Yok öyle bir dünya ya. Bir yürü git işine ya.
Tamam da abes değil mi şu anda?
Bir yürü git ya.
Açık açık saçık giyinince bakmıyorum ben.
Hayırdır? Bence sen
Siz beni abaza mı sandınız? E siz niye baktınız gençler?
Öyle e, çok yanlış konuşuyorsun gerçekten.
Efendim? Yok bir şey mi oldu, tanıdınız mı?
Ya be beyefendi tamam bir git ya Allah aşkına ya.
Yok ben şu an yanlış bir şey yapmadım ki.
Yapıyorsun abi, yapıyorsun.
Yapıyorsun ya. Şu an sırf kapalıyım diye beni dışlıyorsun sen.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Pardon, bakar mısınız? Bir adres soracaktım.
Bana mı soracaksınız?
Evet. Bir mahsur mu var ya?
Yok niye bu tiple siz etrafta geziyorsunuz?
Ne varmış tipimde?
Hangi çağdan kalmasın?
Kendinize bir terbiye verin. Bu nasıl bir şeydir ya?
Yok yani hayır ben anlamıyorum. Bu ne biçim kılık kıyafetinize bakın ya.
Ne varmış benim kılık kıyafetimde?
Şu halinize bakın, taş devrinden kalmış gibi değil mi?
Ben, bence doğru söylüyor.
Efendim?
Bence doğru söylüyorsunuz.
Sizin anneniz, kardeşiniz yok mu ya?
Vardı, hadi gidin hanımefendi hadi ya.
Sizin gibi değil yani. <laughs> Kusura bakmayın.
Hadi gider misiniz?
Ya yaptığınıza bakın ya. Bir utanın, yaptığınızdan utanın ya.
Gidin hanımefendi, gidin. Lütfen gidin.
Siz de mi gerçekten?
Lütfen gider misiniz?
Adamlığınız...
Gider misiniz?
Pardon, bakar mısınız? Bir adres soracaktım da.
Buyurun.
Bana mı diyorsunuz?
Evet.
Niye soruyorsunuz bana?
Ya adres soracağım alt tarafa. Buranın yabancısıyım.
Bu tipinle mi soracaksın?
Ne yapıyorsun?
Ne varmış benim tipimde?
Hangi çağdan kaldın sen? Bu taş devrinden kalma bu ne? Baş türbanı da takmışsın kafasına, haksız mıyım beyler?
Ne alakası var? Özgür bir ülkedeyiz ya.
Takmış kafasına da türbanı, geziyor ortalıkta. Bak işine.
Ne diyorsun aga sen?
E baksın işine ya. Ben sevmiyorum abi, bu ne?
Ne diyorsun oğlum sen? Sen Arabistan'da mı yaşıyorsun amına koyayım?
Önce bir terbiye öğren ya.
Tam işte Arabistan'da yaşasam zaten bunları görürüm. Türkiye'de yaşıyorum, bu ne ya? Bıktık oğlum ya.
Özgür bir
Oğlum sen ma
Bir Nişantaşı'na git bir bak bakalım ne güzel insanlar var.
ülkede yaşıyoruz.
Bu ne?
manyak mısın oğlum? Ne saçmalıyorsun amına koyayım?
Ya sana ne onun başörtüsünden ya?
La oğlum isteyen
Nasıl sana ne ya?
Ya
istediğini giyer amına koyayım. Sen niye böyle yapıyorsun?
E siz niye karışıyorsunuz ki?
ya sen
Birader kız gelmiş adres sormaya. Sen niye böyle tatava yapıyorsun burada?
Şunu tipine mi at? Bak, tövbe yarabbi yarabbim.
Lan ne olmuş tipinde? Tövbe yarabbi diyorsun bir de ya.
Hanımefendi uzatmayın.
Senin anan bacın yok mu?
Bak gelirim o türbanı da sökerim, beni hayretmeyin.
La sıkıyorsa sök amına koyayım.
Siz mi siz ne yapacaksınız?
Oğlum bak yatırırım aşağı seni burada ha.
benim annem de kapalı ya. Sen hayırdır yani?
Ya benim dedem dedem de kapalıydı. Onda sıkıntı.
Dedem mi kapalıydı?
Dedem mi kapalı?
E pardon, nenem nenem de kapalıydı yani dedem derken.
Takke mi takıyordu yani?
Dedem derken takke herhalde.
Yo neyse şimdi o kısmı boş verin de kardeşim. Kartana ben niye kardeş diyorsam onu da bilmiyorum da. İşine bakar mısın?
Ya oğlum sen harbi senin
Çık şuradan, çık şuradan.
Verdiği tepkiye bakın ya.
Çık şuradan ya, beni
Verdiği
Oğlum senin kafan
uğraştırma, çık şuradan.
tepkiye bakın.
oğlum s**t git amına koyarım senin ha.
Oğlum düzgün konuş, düzgün konuş, tamam sakin olun.
Amına koydum çocuğu. S**t git amına koydum. Ne diyorsun lan?
Bak.
Sakin olun, niye böyle yapıyorsunuz?
Bak sen niye milletin kıyafetini, kılık kıyafetine karışıyorsun?
Bak şimdi bak gel bir gel gel bir gel.
Tamam yok, ne oldu?
Bak şimdi bu insan istediği şekilde giyinebilir. Özgür bir ülkede yaşıyoruz. İstediğini giyer, istediğini yer, istediğini içer.
Benim yanımda yapamaz işte.
Siktir git o zaman amına koyayım ya. Mal mısın oğlum sen?
Tam sakin ol ya. Sakin ol ya.
Ne sakin ol sakin ol ya.
Kanka sakin.
Sakin olun ya.
Tamam cahilin teki boş ver sakin.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ya ne cahil.
Kanka şunların tipine bakar mısınız ya? İğrenmiyor musunuz ya?
Oğlum da neyine gidelim ya ya?
Oğlum harbi seni yatırırım aşağı ha. Allah çarpsın seni şurada yatırırım aşağı amına koyarım seni.
Niye ben ne yaptım ki?
Siktir git.
Kanka sakin.
Sakin ol ya.
Amına koydum ya. Sen sen
Oğlum değmez değmez Allah aşkına.
Sakin ol.
sen nereye gidiyorsun? Hangi adresi soracağım?
Ben boğa heykeline gidiyorum.
Tamam ben götürürüm seni, gel.
Ya oğlum bak hala götürürüm falan diyor lan.
Ben götürürüm tamam.
Sen git sen.
Ben ben götürürüm ben götürürüm.
Oğlum bak harbi taşak geçiyorsun herhalde amına
Taşak mı geçiyorsun?
Yo ben götürürüm tamam, sıkıntı yok.
koyayım.
Sizi rahatsız etmem, oturun siz yerinize istiyorsanız.
Sen ben seni götüreceğim, sen şurada bekle oğlum, amına koyarım seni ha.
Bak şuradan sola dön, ana avrat dümdüz git o tarafta.
Ne ana avrat oğlum o?
Ne avradı?
Tamam sakin.
<laughs> Oğlum bak harbi.
Bak sakin ol, polis yeri burası.
Oğlum
Kanka sakin ol sakin.
Polisler var. Şikayet ederim hepinizi.
oğlum siktir git et.
Şikayet mi ediyor?
yüz elli beşi ararım.
Lan siktir git. Amına kodumun Suriyelisi ya. Gelmiş burada bir de tatava yapıyor amına koyayım ya.
Yani hadi tamam boş ver ya.
Kusura bakmayın, size de şey yaptık. Özür dilerim.
Gel ben seni götür.
Vallahi ben götürürüm tamam.
Sen git, ben seni götüreceğim.
Sen kimsin beni götürüyorsun ya?
Ben götürürüm tamam vallahi.
Oğlum ne götürürüm?
Sen kimsin ya?
Yok.
Amına koyarım seni ha.
Tamam sakin ol, sakin ol, sakin ol. Eyvallah. Ya ben burada çok korktum yemin ediyorum. <laughs> Abi biz sana bir sosyal deney videosu yapıyorduk aslında, arkadaş bizim ekipten. Bak şurada kamera vardı. Baktım abi bizi dövecek sandım biliyor musun? <laughs> O yüzden pek zorlamak istemedim.
Eyvallah.
Ama çok güzel tepki verdin abi.
Ay, aynen çok güzel tepkiydi.
Yemin ediyorum korktuğumdan zorlamak istedim. Dedim ki herhalde dedim yumruğu geçirecek ha.
Ben fark ettim.
Zaten gergindim biliyor musun? Bir de böyle muhabbet olunca dedim herhalde patlayacağız.
He.
Yani adamlığından utan. Adamlığından utan.
Ben adamlığımla gurur duyurum.
Bok. İşte sen zaten almış.
Allah Allah. Hadi bakın siz de işinize.
Öyle bir dünya yok ya. Açık kapalı bir ayrım yok bizim ülkede.
Yok haksız mıyım? Video çekiyor oğlum ya.
Soru sor.
Yok haksız.
Bilmiyorum deyip geçebilirsin yani.
Açık kapalı diye bir ayrım.
Abi <laughs> biz size bir sosyal deney videosu çekiyorduk aslında. Bakın arkadaşlar da anladı.
Arkadaşlar anladı, şu an gidiyor.
Evet şu anda bir sosyal deney yapıyorduk. Onlar da anladı en sonunda. Ben bir an dövecekler sandım yine.
Bilirim.
El sallarsanız çok mutlu olurum. Siz de üzdüyse kusurumuza bakmayın.
Yani çok sinirlendim gerçekten. Çünkü böyle bir ülke yok yani. Gerçekten yok.
Değil mi?
Böyle bir yanlış bir ülke yok yani.
Haklısınız.
Açık kapalı ayrım yok.
Tabii ki de çok. Yani öyle olması gerekiyor.
Özgür, herkes özgürdür.
Ece bir gelir misin Ece? Beyefendi biz size bir sosyal deney çekiyorduk da aslında.
Arkadaş bizim ekipten.
Arkadaş videoyu yayınlayabilir miyiz?
Ya.
Bir sıkıntı var mı?
Sakın hayır.
Yüzünüzü bulanıklaştırsak.
Hayır sakın hayır.
Yüzünüzü bulanıklaştıralım.
Ama bak kesin bulanıklaştırmanız gerekiyor.
Yok yok yüzünüzü bulanıklaştırıp paylaşırız. Sıkıntı olur mu?
Beni linç etmesinler sonra.
Yok ya sıkıntı yok.
Benim, ama kesin linç şey yapmanız gerekiyor. Bulanıklaştırmanız gerekiyor.
Tamam tamam bulanıklaştırın. Bakın şurada bir kameramız vardı. Bakarsanız şurada bak çöp kovasının altında arkadaşlar.
Aa gör, gör, merhaba.
Kapalılardan haz etmiyorsunuz galiba.
Evet biraz öyle oldu.
Öyle misiniz?
Niye anneniz falan babanız?
Benim aa haşa haşa kesinlikle öyle bir kabul edemem yani annemi reddederim.
Yok tamam sıkıntı yok, hadi gidelim Ece biz. Eyvallah. Biliyor musunuz sosyal deney videolarını?
Ne sos? Ne de sosyal?
<laughs> Açıklasana.
Abi,
Gel açıkla gel açıkla. Adamlar beni dövecek ya.
Ne sosyal?
Şurada kameramız var. Sosyal deney çekiyoruz da.
nerede lan?
Şurada.
Bakın şurada arkadaş çöpün oradan çekiyor.
Ya Allah'ım ya.
E çöpün içine de koymazsın abi ya.
Adam
<laughs>